Beşiktaş futbol takımında Atiba Hutchinson'ın başlattığı ALS için farkındalık hareketine gün geçtikçe yeni isimler dahil oluyor. Daha önce teknik direktör Slaven Bilic, futbolcular Ersan Adem Gülüm, Olcay Şahan, Veli Kavlak ve Atiba Hutchinson'ın destek verdiği takım içinde hızla yayılan Ice Bucket Challenge hareketini yardımcı antrenör Edin Terzic devam ettirdi. Terzic'in meydan okuduğu isimler arasında emektar malzemeci Süreyya Soner de var.
ALS Ice Bucket Challenge. Thank you, Hayrullah, for nomination. I accepted it, of course. My nominations are Emmanuel Mbende, Burak Can Çamoğlu, and the one and only Süreyya Abi. Don't forget to donate.
Başarılı futbolcu Gökhan Töre de Ice Bucket Challenge eylemine destek olan isimler arasında.
Carlos Eduardo, Nasim Toure and Jeffrey Bruma.